altı milyondan fazla can kaybı. Pandeminin başından beri küresel verileri derleyen Johns Hopkins Üniversitesi'nin veri tabanına göre koronavirüsü altı milyondan fazla can aldı. Pandeminin üçüncü senesine girdik. Küresel günlük ölümler düşmeye devam ediyor. Ancak bu ölümlerin bir milyonu sadece son dört ayda kayda geçti. Amerika diğer tüm ülkelerden daha fazla kovid on dokuza bağlı can kaybına sahne oldu. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri C D C'ye göre en az dokuz yüz altmış bin kişi hayatını kaybetti. Ancak C D C gerçek sayının yaklaşık yüzde otuz iki daha yüksek olduğunu tahmin ediyor. Amerika'da eyaletlerin koronavirüsü önlemleri konusunda farklı hareket etme özgürlüğü, federal düzeyde salgınla mücadele çabalarını zorlaştıran etkenlerden biri oldu. Ancak Ocak ayında tavan yapan omikron varyantının Şubat ayında hızla düşüşe geçmesiyle eyaletler ve kentler kademeli olarak maske yasaklarını kaldırmaya, önlemleri gevşetmeye başladı. New York Belediye Başkanı Eric Adams da kentte uygulanan tedbirlerin askıya alındığını açıklayanlardandı.
Beginning Monday, March seventh.
yedi Mart Pazartesi gününden itibaren herkes aşı kanıtı göstermeden gelip restoranların, işletmelerin tadını çıkarabilir ve bu harika kentin bir parçası olabilir. Bu hafta itibarıyla okulların pozitiflik oranı binde on sekiz. Bu yüzden yedi Mart Pazartesi gününden itibaren anaokuluyla on ikinci sınıf arası devlet okullarında maske zorunluluğunu kaldırıyorum.
Florida eyaleti ise C D C'nin kararlarından ayrılarak çocuklar için tartışmalı bir tavsiye açıkladı.
Florida Department of Health is
Florida Sağlık Departmanı sağlıklı çocuklar için kovid on dokuz aşılarına karşı resmi olarak tavsiyede bulunan ilk eyalet olacak.
Florida Sağlık Dairesi Başkanı Joseph Ladapo, Florida Valisi Ron DeSantis başkanlığında yapılan toplantıda sağlıklı çocuklar arasında az sayıda Covid ölümü olduğu ve aşı olan genç erkek çocuklar arasında kalp kası iltihabı gibi yan etkilerin yüksek risk yarattığını gösteren çalışmalara atıfta bulundu. C D C ebeveynlerin beş yaşından büyük çocuklara aşı yaptırmalarını şiddetle tavsiye ediyor. Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum on iki ile on sekiz yaş arası çocuklarda çoklu sistem enflamatuar sendromu olarak adlandırılan ve kovid on dokuz enfeksiyonlarından haftalar sonra organ iltihabına neden olan ciddi sağlık sorunlarının önlenmesinde aşının yüzde doksan bir etkili olduğunu vurguluyor. C D C verilerine göre Omikron'un alt varyantı B A iki, Amerika'da etkili olan varyantların yüzde on bir virgül altısını oluşturuyor.
Önlemlerin gevşetilmesinin ne kadar uzun süreli olacağıysa başka bir varyantın ortaya çıkıp çıkmayacağı, çıksa da ne kadar bulaşıcı ve şiddetli hastalığa neden olacağına bağlı. İngiltere'de alfa varyantının baskın olduğu dönemde yapılan bir araştırmaysa koronavirüsünün atlatılsa bile bünyede bıraktığı hasara bir yenisini ekledi. Oxford Üniversitesi'nde yapılan araştırma, Covid on dokuzun beyin küçülmesine, duygu ve hafızayı yöneten gri maddenin azalmasına ve koku duyusunun hasar görmesine neden olabildiğini ortaya koydu. Raporda korona aşılarının virüsün beyinde bırakabileceği hasar üzerinde herhangi bir etkisi olup olmadığı ile ilgili bir ayrıntı paylaşılmadı. Beyinde oluşan hasarın uzun vadeli olup olmadığı ya da onarılıp onarılamayacağı ise henüz bilinmiyor. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.